Yolu yok mu bunun?
Var var, olmaz mı?
Evet, Mehmet Küpeli abimizin Aronya bahçesindeyiz.
Ya dedim muhakkak bir yolu var. O şey dedi, şey burayı gösterdi.
Dağları taşları açtık.
Evet.
Ve dağ dağa kavuşmaz, insan insana kavuşur misali Aronya bahçesine geldik.
Bu Kuğulu'nun da. Evet, şey yapıyor. Ben şurada
Şimdi sizin için bu Aronya bahçesini
Elhamdülillah, siz nasılsınız? Buranın adı ne, bu köyün adı?
Bura Yenice Köyü.
birlikte gezeceğiz
Yenice. Konya Seydişehir, Yenice Köyü.
Seydişehir'e.
Yani
He.
ve
Seydişehir bura 13 kilometre.
Seydişehir bu tarafa mı?
bilgi ve tecrübelerimizi kendilerine aktaracağız.
Normalde siz Seydişehir'den geliyorsunuz. Aynen, evet.
Seydişehir böyle mi düşüyor?
Aynen.
Soru var mı, sorun var mı, burada sıkıntı nedir?
Ya ben bildim ya, ona dedim ya bu yolun muhakkak
Onları soracağız.
Yolları ne güzel yol var.
Biz de
rahat yolu olan var muhakkak.
Buradan hiç gelmiyor.
kendilerine bilgi aktarımı yapacağız inşallah.
Evet.
Evet, Mehmet Küpeli abinin Aronya bahçesine girdik.
Bu bölge,
Şimdi bakıyoruz.
Allah razı olsun. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.
Abi burası kaç yıllık?
Burası bu üçüncü senesi.
Abi bu yapraktan çok meyve tutmuş maşallah.
İşte bir ufak tefek sıkıntımız var sanki.
Bunun bir şeyi var mı?
Bana öyle geldi. Yaprakta kurumalar falan var. Ondan neden olur bilmiyorum. Kaolin kilini de bol bol atıyoruz aslında. Bilmiyorum, belki başka bir her 20 gün, 20-25 günde bir, her o 20 günlük periyotta herhalde 3 aydır falan atılıyor.
Ne kadar süre atıyorsun abi? Evet.
20-25 günlük periyotlarda.
Evet, daha öncesinden de başlamanı tavsiye ederim sana.
He.
Bunun suyunda mı bir sıkıntı olmuş?
Yok, su da bol veriliyor. Son 1,5 aydır gün aşırı su veriliyor. 2 saat, 2 yani minimum ortalama 2 saat.
O zaman niye o zaman bu şekilde bu meyveyi tam doldurmamış acaba?
2-2,5 saat. Şu son bir aydır 8. aydan bu yana
Evet.
ilaç periyotlarından hariç gün aşırı sular veriliyor. Akşamları. Acaba ilk meyveyi verdiğinden dolayı mı olabilir?
Daha önce meyve vermedi mi?
Bazıları yok, hepsi ilk defa vermiyor. Hepsi ilk defa veriyor.
Hmm.
Daha önceki vermeyenler vardı. Verenler var, vermeyenler var. Geçen sene mesela burada 6500 fidan var.
Evet.
2000 tanesi falan meyveye yatmıştı. Biz yani bir salkım da olsa meyveye yatmış diye hesap etmiştim.
Abi çok fazla meyve tutmuş.
Hı.
Çok fazla meyve tuttuğu için de biraz şeyler zayıf kalmış.
Evet.
Salkımları zayıf kalmış.
Hı hı.
Ya seneye şunu yapabilirsin.
Burayı.
Yine bu şekilde çok fazla meyve tuttuysa biraz seyretmeye git.
Evet. Ha, evet. Kalibreyi büyütmek için.
Kalibreyi büyüt abi. Şu anda çok sık olduğu için meyve biraz küçük kalmış.
Evet. Buralarda fidan aktarımı yaptığımızdan dolayı bu sene kışın yaptık.
Evet. Hı hı.
Onun için meyve vermedi o. Mesela bak burada kalibre fena değil.
Evet.
Bak bunlarda. Bu demek ki geçen sene meyve vermiş mi acaba diye şey yapıp.
Adaptasyonu demek ki sağlamış.
Bir de mesela şu şey. Bir de Hocam bir de bizim fidan yayılıyor yere ya. Mesela bak ben Mersin'de de, ben aslen Adıyamanlıyım.
Evet.
Adıyaman Gölbaşı'ndanım.
Hı hı.
Mersin'de ikamet ediyoruz. Buraya da geldik, bu işi yapıyoruz.
Mehmet Bey, bunu kaç yıldır ekmişsin?
Şimdi abi.
Bu üçüncü senesi.
Şimdi
2023'ün yılbaşısında ektim.
Almışsın ürün hemen.
Daha işte şimdi bu sene
daha önceki,
Bu kaçıncı sene ürün?
bu ikinci, geçen sene böyle tadımlık verdi.
evet,
He.
Bir
tecrübelerime dayanarak sana şunu soruyorum. Aldığın fidan kaç yaşındaydı?
aldığım fidan 1,5 yaşında falan.
Evet. Şunu sana söyleyebilirim. Fidanı 0 yaşına dikersen mükemmel gelişme gösterir. Bak şu anda sen bunları kökten ayırmışsın ya.
Evet.
Bak onlar bundan çok daha mükemmel olacak. Çok daha kaliteli verim verecek.
Ya şu araları mançlama yaptım komple burayı hocam.
Evet.
Otla çünkü biz içinde değiliz.
Evet, sarmaşık çok büyük bir sorun.
Arkadaş var. Sarmaşık gerçi o kadar öyle sarmaşık şeyi yoktu. Ona baktık eğer de.
Sizde mi yok sarmaşık? Yani her yer benim bütün Aronya bahçelerinde ben sarmaşığı çok gördüm.
Yani buralarda yok, buralarda öyle sarmaşık yok.
Allah Allah.
He, şey var mesela şu ayrık otu gibi yeni çıkmış onlar da. Şey mançlama yaptılar şu tür.
Şunu diyorsun. Ha, o da tehlikelidir.
Ha bunlar ha, bu tür şeyler işte şey oluyor.
Onu atman lazım.
He, yok, manç aralarında şey değil. Ondan kurtarmak için bu alanı komple mançlama yaptık. Ama öbür alanlarda daha bir şey yok.
Evet.
Şimdi ürün aldıktan sonra oraları da hazırlayacağım. Ya en azından bir bölümünü hazırlayacağım şimdi.
Toplamda kaç dönüm burası?
Yaklaşık 30 dönüm. 26 dönüm falan.
Evet.
6500 fidan var.
Çok güzel.
Yani buraları, şurada depo alanım var hocam. Elimde kalmıştı fidan. Dedik dikelim.
Ha, oraya sık diktin.
Dikelim sonra dedik şey, devir daim yaparız dedik.
Ha, oradan söküp söküp aktaracaksın başka yere.
Aynen geçen sene mesela ürünü aldık. Yaprak dökümü yapıldı. Bu taraflara sıklaştırdık aralar.
Evet.
Normalde 4 metre bıraktım ben bunu.
Doğru.
Makinalı ürün ileride diye düşünüyorum.
Evet işte 1.25'e 4, 1.5'a 4.
1.25'e 4 aynen. Mesela bak şuralar depo, şuralar depo. Bu sene Allah izin verirse işte 11 yaprak döktükten sonra burayı da seyreştireceğim. Aynen böyle 1,5 metre araya bırakacağım. 1,5-2'ye. Mesela şu şekilde hocam.
Pazar sorunun var mı abi?
Pazar sorunu şimdilik biz sözleşmeli tarım yaptığımız için şimdilik sıkıntı yok ama işte fiyatlar biraz şey.
He, senden senin fidan aldığın yer mi senden ürün alacak?
Aynen evet. Biz Isparta'ya veriyoruz. Kayalar Ziraat'a.
Kayalar Ziraat, evet.
Aynen.
Murat Kaya.
Murat Kaya'yla işte şey yapıyoruz.
Evet.
Onlar işte bakalım. Bugün toplamaya yeni geldiler. Başladık, besmeleyi çektik.
Toplamayı onlar mı yaptırıyor yoksa siz?
Yok yok, ben yaptırıyorum.
Ha.
Direkt.
Abi toptan fiyat ne söylüyorlar?
Vallahi şu anda fazla bir şey yok ya. 80-90, 80-100 arası geçiyor da kalibre, kaliteye göre şey değişecek.
Evet.
Yani terek malı mı, kurutma mı, sanayi mi olacak?
Evet. Hı.
Ona göre bakacağız işte.
Ya ürününü alma garantisi veriyorsa sağda solda bence hiç müşteri arama ama şunu yapabilirsin.
Şu, yok. Aynen ben de onu şey yapayım.
Sağında solunda etrafında mutlak surette işte şeker hastaları, tansiyon hastaları, kalp damar rahatsızlıkları olanlar ve kanser hastaları özellikle bu kişilere uygun fiyatlı ver, indirimli ver, hatta gerekirse bedava ver.
Yok onun aynen. Hı hı hı. Aynen ben de hatta reklamı gel bedava aynen öyle hocam.
Evet. Çünkü bu kişiler faydasını gördüğü zaman
Aynen. Reklamını yapar.
onlar zaten senin reklamını yapacaklar. Yani senin o yüzden reklama ihtiyacın kalmayacak.
Aynen. O evet.
Hem de sen yani bir sosyal hayır işlemiş olacaksın.
Hem de bir hayır işlemiş olar.
Sosyal sorumluluk projesi olarak da düşünebilirsin bunu.
Aynen. Aynen öyle hocam. Aha işte bak. Şunlar da bu tür otlar çıkıyor şimdi. Malçlama yaptığımda.
Sarmaşık bak budur o.
Ha, bu değil mi sarmaşık?
Ha, sarmaşık bak bu.
Ha.
Bitkiyi komple sarıyor abi.
Evet.
Boğuyor.
İşte bunu artık şey yapacağız. Seneye ben burada bir buraya bakan arkadaşım var. Şey işte bir işçimiz var.
Şimdi evet.
Sürekli sulamasını, gübrelemesini. Ben periyodu yazıyorum.
Evet, şu zaman şunu yapacaksın, bu zaman bunu yapacaksın.
Liste yapıyorum. Aynen ha. Bütün
Ara sıra bana video resim atacaksın ki ben değerlendireyim.
sürekli girdiğinde bir aynen ha. Şey yapıyoruz.
Şimdi <coughs> bağ bahçe sahiplerine şöyle bir eleştirim var. Yani eleştiri demeyelim buna da.
Hı hı.
Şöyle bir şey söylüyorum. Uzaktan kumandayla bağ bahçe sahibi olamazsınız, yapamazsınız, yürütemezsiniz.
Bahçe yapılmaz. Aynen.
Bir yere varamazsınız, götüremezsiniz.
Aynen öyle. Evet.
Yani ayda bir bahçene gelip işte suyunu verdim, otunu aldım demeyle olmuyor.
Olmaz. Evet.
Sürekli yakınında, etrafında olmanız lazım. Sürekli takip etmeniz lazım.
Evet.
Bazı şeyler anlık gelişebiliyor, değişebiliyor.
Aynen.
O yüzden yani gözlem sürekli devam edecek.
Gözlemlemek lazım evet.
He.
Sürekli.
Rahmetli babamın güzel bir sözü var.
Nasıl?
Gelmişken onu da söyleyeyim. Babam şunu söylerdi. Ağaca hiçbir şey vermesen dahi etrafında iki kere dolaş.
Ha, sevgini ver, enerjini ver.
Ah, ağaç senin kendisine ilgi gösterdiğini bilir, görür.
Aynen. O da sana ona göre davranır.
Ona da onun karşılığında sana mutlak surette verir.
Ne ekersen onu biçersin diyor.
Evet.
Sen ona şevki şefkat verirsen o da dolayısıyla sana o şekilde şey.
Evet. Hı-hı.
Benim burada acayip fare var hocam.
Evet, ben daha başka yerlerde de bu sorunu bana söylediler.
Ama sadece bura için değil. Yani ürünü tarla fare ürünü dikmeden önce de vardı yani.
Genel olarak tarla faresi çok miktarda var. He, kökünü yiyor dedi.
Şey. Kökünü bilmiyorum yiyor mu?
Şey bana söyledi.
Korkuteli'ndeki bahçesini ziyaret ettiğim.
Ha.
Ha, İsa bana söyledi. İsa dedi ki kökünü dedi fareler yiyor.
Onu ha evet.
Dedim ben hiç yani kökünü farelerin yediğini duymadım.
Yok. Ben de duymadım. Bu tarafa depo işte hocam böyle.
Evet.
Bu kaldı şurası. Şurada depoydu.
Evet.
Seyrekleştirmiştik buradan.
Hı hı.
Artık şu taraftan. Seyrekleştirdik. Yalnız işte sadece benim gözlemlediğim şu fidanların niye böyle yatık olması? Genelde dik olması lazım değil midir?
Evet. Şimdi onu ben biraz önce söyledim ya sana.
Ha.
0 yaşlı fidan dikersen abi dipten çok kaliteli gelişiyor.
Ha, boya verir diyor.
Şimdi sen bu yeni diktiklerini 0 yaş diktin ya.
Ha, o sıfır sayılır değil mi?
Bak onların gelişmesini takip et.
Evet.
Ben Demre'de Selahattin Atılgan'ın bahçesinde uğradığım zaman bunu gördüm.
Evet.
İki ayrı aronya şeyi var, bölümü var.
He he.
Birisini 2 yaşında dikmiş, birisini 0 yaşında.
Evet.
0 yaşında dikilenler 2 yaşını geçmiş gelişme olarak.
Hı.
Ben ona şunu söyledim, dedim ki 2 yaşlı diktiklerinin orta göbeğindeki şeyi kes.
He. Budama yap.
Ana dalı kes.
Evet.
Dipten diğerlerine gücünü versin.
Tazelesin. Evet.
Diplerden ekstra sürgünler çıksın.
Hı hı.
O da kendini geliştirsin.
Evet.
Bak şu anda şöyle göstereyim. Şu ortadaki şu var ya, bu arkadaşa.
Şu. Şu da.
Ha şimdi bu ana gövdedir.
Ana gövde o zaten. Evet.
Sen bunu dibinden kesersen
Bak şunlar böyle olacak diyorsun.
asıl güç.
Şu. Evet. Buna göre.
Asıl güç diğerlerine gidecek ve bitki kendini daha iyi toparlayacak.
Hı hı hı. Evet doğru.
Bak şu anda bak çok fazla yere yatmış seninkisi.
Ha işte yani şu şekilde.
Ha, neredeyse yani goji berry gibi altına tel at denecek vaziyete gelmiş.
Değil mi? Ha işte aynen o aslında o şeyi de yapmayı düşünmüyor değilim hocam.
Evet.
Dedim ki olmazsa dedim şu birkaç şu bölüme veya o tür yerlerde çok olan yere bir tel gerelim.
Evet.
Deneme.
Yani aslında yapılabilir.
Ar-Ge çalışması yani bu deneme.
Yapılabilir.
Hocam ben yurt dışında yaşıyorum.
Biliyorum Fransa'da yaşadın.
Ben Fransa'da yaşıyorum.
Şimdi goji, mesela goji berry de iki sağdan iki soldan tel çekiyorlar.
Onlar ilk çekiyor evet. Bir buna da ben öyle.
Üstüne yatırıyorlar.
Buna da öyle düşünüyorum.
Yani olabilir, düşünülebilir. En azından yerle temasını kesmiş olursun.
Ha, aynen. Bir de dik şey olur. Ne az artı şu şekilde olmuş olur. En azından toplamış ve meyve yatarsa buradan yattığı zaman yere değmez.
Evet. Evet.
Artı güneşi de daha iyi alır diye düşünüyorum. Kendi şeyim bu.
Şimdi Ergani'deki aronya yetiştiricisi bana şunu söyledi.
Evet, takip ediyorum.
Dedi ki ben ot alımını durdurdum şu anda. Çünkü yere yattı.
He.
Yerle temas halinde.
He.
Yerle temas halinde olduğu için eğer otunu ben alsaydım direkt ben toprakla temas edecekti. Ama dedi şu anda dibinde ot var ve otu ellemedim.
Evet. Evet.
Şu anda otun üzerine yatıyor.
Hı hı hı.
O kişi İstanbul'dan bağlantı kurmuş.
Hı hı.
Direkt ben ekstrakt özü olarak Bunu gönderiyor.
He.
Şu an dedi ki benim hiç pazarla onunla bununla dedi işim yok.
Evet.
Ben bağlantıyı kurmuşum. Direkt ben malı onlara gönderiyorum. 25 dönüm aronya bahçesi yaptı. Ve hala da geliştirmeye, büyütmeye devam ediyor.
Var mı? Hocam öyle bir şey varsa biz de yapabiliriz. Yani beraber beraber paslaşarak şey yapabiliriz.
Abi. Sonbaharda sen yapman gereken bak şunu buradan dibinden hop kessen bak hepsi böyle eşit bir seviyede çıkar.
Onu kesti, budattırayım. Tamam. He.
Esas şeyi bu yiyor.
Evet, gücü.
Gücü bu yiyor. Bu yediği için etrafındakileri bastırıyor.
He, evet. Mesela bak şuradaki kalibre fena değil.
Evet.
Değil mi hocam? Aha, bir de çok dökülme oluyor bir yere.
Abi işte şeyden aşırı derecede
Bak şuradaki kalibreler nasıl?
bir dakika abi şöyle güzel bir resmini çekeyim. Aşırı derecede fazla meyve var abi.
Ha, ondan atmadım.
Ağaç kendisi de şey yapıyor. Seyreltiyor.
Geçen sene yoktu. Bu sene aşırı.
Evet bu sene aşırı derece meyve var abi.
Ben yani maşallah ben bu kadar beklemiyordum.
Ben o kadar bahçe gezdim abi.
Ben
Böyle üstü böyle dolu bahçe. Yani sen de gördüm sadece.
evet, evet yani
Yani yapraktan çok meyve var. Mutlaka onun da bir şeyi vardır yani sebebi vardır.
bu şeyde geçen sene kök şeyini açınca bahçe şeyi sıklamayı seyretmeye gidince aynı zamanda diplerinden solucan gübresi attım.
Evet. He. Bak ben sana şunu soracaktım. Sen bunda ekstra özel bir şey mi kullandın ki bu böyle oldu?
Solucan gübresi kullanıyorum ben.
Tamam şimdi ortaya çıktı.
Ve şeyden normal ve damlamadan da solucan gübresi kullanıyorum şu anda.
Tabii verilebiliyor. Evet. Tamam.
Toprakta solucan gübresi artı damlamada mesela. Şuralar ellenmemiş.
Evet.
Bunlar ana hat dikilen.
Hı-hı.
Şu aralar şey bak orada bu budama yaptırdık çünkü bana kayalardan Murat'ın kardeşi var Kenan.
Onlar zaten belli. Evet. Evet, evet.
Dedi ki bunları budayın.
Evet abi şimdi bak şu var ya çok harika bir gelişme gösterecek.
Evet. Hı hı.
Seneye sen mesela bunu aklının bir köşesine yaz. Bunu, bu ve bunun gibiler diğerlerini geçecek, çok daha güzel bir gelişme gösterecek.
Evet. O zaman demek ki şu burada 9 sıra seyretme yaptım.
Evet.
Onlar şey yapacak.
Onlar diğerini geç bastıracak.
Şimdi burada 550 tane daha fidan var. Onları da söküp seyreteceğim, öbür tarafa atacağım.
Evet.
Bu Allah kısmet ederse bu kış işte yaprak suyunu verdikten sonra, döktükten sonra
Evet. Hı hı.
bize yani şeyin Murat Kayalar dediği söktüğünüzde dip şeyini budamasını yapın, kök budamasını öyle ekin dedi.
Evet. Hı hı. Evet.
Ve hatta üst taraftan da budama yapın dedi. Budama yapın ki dedi şeyini
Evet. Tabii tabii. Bitki biraz daha aşağı otursun.
şeyini oturmasını sağlasın, adaptasyonunu sağlasın dedi.
Evet. Aynen.
O şekilde olur. Mesela şu şekilde olması lazım diye bekliyorum ben fidanın.
Evet.
Çanak gibi.
Hı hı. Yani olması gereken çanak gibi ve biraz daha yukarı doğru çıkması lazım.
Ama böyle yatınca aynen ve yukarı aynen.
İşte sen solucan gübresini bence Fazla derecede vermiş olabilirsin.
Ama bura 26 dönüm tam bahçe. 26 dönüm şeyi ekili alanı.
Şimdi kayalarda solucan gübresi de var. Onlar solucan gübresi de üretiyorlar.
Solucan da var. Yarasa gübresi atıyor. Bir dönüm yarasa, bir dönüm solucan atıyorum ben. Yani geçen sene yarasa gübresi atmıştım.
Kıyaslama yaptın mı?
Geçen sene meyve vermediği için şey yapmadı.
Ha evet. Bu seneye bir kıyaslama yap o zaman.
Fazla. Seneye kıyaslama yapar çünkü değişkenlik yapıyoruz.
Yapar.
Şeyde de yapraktan da evet bir sene solucan, bir sene yarasaydı.
Evet. Ha dönüşümlü veriyorsun. Evet.
Seneye artık kayalar periyodu gönderiyor bana ilaçlama periyotlarını.
Evet.
İşte
Yani sana besleme şeyi çıkarıyor, tablosu çıkarıyor.
aynı tablo çıkarıyor. Ben de burada tabloya yazıyorum elemana.
Evet. Hı hı.
O hangi gün hangi gübreyi vereceğini direkt ona göre açıyor. Ondan sonra dolaşıyor bahçeyi.
Evet.
Çatlak, patlak, kırık, çıkık varsa yapıyor.
Çok iyi.
Ya ana bakımını mesela ben 3 kere çapa işi yaptırdım bu sezon. 3 kere komple çapa, 2 kere de ara hatlarını komple tertemiz yaptım. Yine ot dolu.
Evet.
Onun için diyoruz en azından işte malçlama işini yapalım ki peyderpey en azından çapanın ekonomik olarak şeyini kurtarır.
Evet. Maaşlama yani o otu en azından büyük bir oranda bitirir.
Aynen işte bir de çapa biliyorsun yomiyeler bayağı bir geliyor buraya.
Evet. İşçilik çok para abi.
Mesela bir çapaya 15 bayan geliyor, 2 gün çalışıyor.
Evet.
Sezonda 3 kere geliyor. Yani 30-60-90 bin lira çapa parası verdim. Mesela bu sezon. Onu diyoruz peyderpey şey yaparsak ilerlerde çok yanık var.
Evet.
Bir ona bakarsak daha iyi olur.
Dilek abla diyecek. Dilek abla hayırlı sabahlar. Nasılsın? Hoş bulduk.
Sizler nasılsınız?
Hamdolsun, şükürler olsun. Sizleri ziyaret etmek istedik.
Allah razı olsun.
Yani beğendik. Söylenmesi gerekenleri söyledik. İletilmesi gerekenleri ilettik.
Aşırı meyve vermiş diyor. Ondan dökülüyor diyor.
Yani bitki yükü kaldıramayınca ister istemez fazlayı atıyor üzerine.
Evet. Mesela bak hocam. Şuraya bak. Görüyor musun? Yere.
Evet.
Abi tabi buradan biz de gelip geçerken de dökülüyor ama ağırlıkta dökülüyor.
Yani dokunma biraz dökülüyor ama işte
Hatta bizim arkadaş köklerinde otları alırken ya abi dedi elliyorum dökülüyor, elliyorum dökülüyor. Ya abi yapacak bir şey yok, o dedim kurdun kuşların hakkıdır. Bize kısmet neyse odur dedim.
evet bu şeye söyledin bunu.
Yapacağız.
Murat Kaya'ya söyledin mi?
Yok o yarın gelecekler şimdi.
Hmm.
Yarın ürün almaya gelecekler.
Tamam. Geldiği zaman da söyle bak.
Geldiği zaman yine gezdireceğim onu da.
Bu döküyor.
Hani dökülme.
O zaman sana şunu söyleyebilir. Sen fazla vermişsin gübreyi diyebilir.
He, evet. Şimdi dönüme pardon verdi.
Sana bir ölçü verdi. Sen o ölçüyü mü aştın?
6 bidon yani 60 litre 26 dönüme.
Evet. Hı. Evet. Yani sen onun verdiği ölçüye göre de yaptın.
He aynen. Direkt 60 litreyi ben gübre tankına döküyorum.
4,5 saat sulama yapıyor.
Ekstra bir uygulama yaptın onların haricinde.
Yok, onların verdiği hariç hiçbir şey yapmıyor.
He. Yani onu da söylemen gerekiyor.
He he.
Yaptıysan da de ki kardeşim siz bana şunu söylediniz, ben de bunu yaptım.
Yok tabii yaptıysak deriz ben bunu yaptım diye. Ha sadece geçen sene böyle buruşmalar olmuştu. Dedi ki suyu az vermişsin, meyveye yattığında gün aşırı sulaman lazım dedi.
Tabii yani özellikle Temmuz Ağustos'ta suyunu eksik etmemek lazım.
Ha bu sene mesela bu sene yani ilaçlama periyodunu konuşmuyorum. O zaten rutin olan bir şey.
Evet.
İlaçlama periyodunda arkadaş geliyor, ilaçlamasını veriyor ve gün aşırı da burada oturan bir abimiz var.
Evet.
Akşamüstü geliyor, suyu açıyor. 2 saatte gün aşırı sulanıyor her gün.
Evet.
Yani şu 1,5 aydır her gün sulanıyor. Sadece dün açmadım. Ben cumartesi geldim buraya, bahçeye.
Evet.
Geldim 4,5 saat suyu açtım. Ondan sonra bıraktım çünkü toprak yaş. Şuralar bile yaştı.
Evet.
Bıraktım bir kurusun, hem toplama olacak hem şey olacak. O 2 gündür sulamıyorum yani.
Şimdi aşırı derecede sulama da dökmeye sebep olabilir.
He. Bura iyi.
Evet.
Buralar şu, biraz da şu şeyin oralarda böyle çok böyle sanki
Kırmızı örümcekle alakalı bir sıkıntı yaşadınız mı?
yok, öyle bir şey görmüyorum. Sadece ha.
Kırmızı örümceği zaten göremezsin. Kırmızı örümcek gözükmez. Kırmızı örümcek sıcağı sever.
Evet.
Aşırı sıcaklar kırmızı örümcek de yapar.
Ha. Bu börtü böcek için şey karışımı yaptırıyordu bana.
Ya sana mutlaka zaten şey söylemiştir Murat abi, ona göre ne yapman gerektiğini.
Kavlin kili artı 100 litre suya, bir dönüme 100 litre gidiyor su dedi.
Evet. Evet.
100 litre suya 2 litre kaolin kili, 2, 2, 3 at dedi. Önemli değil.
Evet. Hı hı.
2, 3 kaolin kili, 2 litre odun sirkesi.
Evet, odun sirkesini de şu anda çok methediyorlar.
Börtü böcek için artı 2 litre de solucan gübresi.
Evet.
Karışımını yapıyoruz. Direkt pompadan yapraktan veriyoruz onları. Yani yaklaşık 20-25 günde bir periyotlarda şey yapıyor.
Evet.
Onu yapıyordu arkadaşlar.
Çok iyi abi. Maşallah. Allah devamını getirsin, seni muvaffak eylesin.
Allah razı olsun, sağ olasın.
Hastalara inşallah şifalar olur.
Acaba şey dedim, inşallah amacımız inşallah biz de vesile olursak bir Allah razı olsun dediler mi o bize her şeyden önemli.
Evet. Evet. Şimdi gelmişken biz de kendi hastamız için alacağız yani.
Evet. Tabii tabii, ne demek.
Şimdi biz başkalarına tavsiye ederken aynı durum, şu anda aynı durum içerisinde kendimiz bulunmaktayız.
<laughs> Tabii kendimiz de tüketiyoruz. Mesela şu görüyor musun hocam?
Evet.
Bak acaba diyorum kendi izlemim. Kaolin kilini mi azalttık? Korumadı yoksa başka demir eksikliği mi var veya potasyum eksikliği mi? Ne olacak acaba diye böyle kendi kendime analiz tabii. Bu kendi şeyim, düşüncelerim.
Tabii ki.
Ben çiftçi değilim.
Yani doğru.
<laughs> Ben burayla beraber çiftçi toprakla buluştum.
Yani bitkisel Şeylerle alakası var biraz. Besin eksikliği olarak da gözüküyor.
Mesela şu tarz. Mesela özellikle de şu alanlarda.
Evet.
Yani şu dereden elektrik direğinden alan buralar hep bu şu tarzda bak. Şu şekilde.
Sana kombi tarzında bir şey önerdiler mi?
Bu şekilde. Yok, sadece işte yapraktan verdim o dediğimiz şey.
Evet.
Börtü böcek için.
Yani yarın bu hususu kendilerine de göster.
Tabii tabii bunu söyleyeceğim.
Sana seneye kombi önerisinde bulunabilir.
Bunu
Yani kombi derken karışık bitki besleme ürünleri. İçinde çok fazla kalemler var.
Evet.
Bitkinin ihtiyacı olan şeyleri barındırıyor. Ona göre sana anlatacaklardır.
Evet.
Reçete yazacaklardır. Onu uygularsan çok daha iyi olur abi inşallah.
İnşallah bakalım. Vallahi biz elimizden geldiği kadar güzel bir şey yapmaya çalışıyoruz.
Evet.
Faydalı bir şey olsun memleketimize, insanlığa, vatandaşımıza.
Evet. Evet.
Öncelikle düşüncemiz, fikrimiz, çabamız o.
Evet. Teşekkür ederiz abi.
Ekonomik şeyi de ikinci planda bizim için.
Öyle.
Şuraya geldiğim zaman, şu havayı aldığım zaman ne mutlu diyorum bak, ne güzel huzur var, stres yok, bir şey yok.
Evet. Aynen. Evet abi, çok çok teşekkür ediyoruz. Bahçeni gezdik, gördük.
Biz teşekkür ederiz.
Karşılıklı bilgi aktarımı birbirimize yaptık.
Evet.
Biz de yerine göre senden öğrendik. Sen de yerine göre bizden öğrenmiş oldun.
Estağfurullah. Siz bu işin pirisiniz hocam ya.
Nasibi olursa abi bir daha görüşebilir miyiz? Buraya uğrayabilir miyiz?
İnşallah, inşallah şey yaparız.
Bilmiyoruz. Her şey nasip kısmettir. Biz 2 yıldır buraya gelmeyi, bu bahçeyi ziyaret etmeyi planlıyorduk.
Şey yaparız. <laughs> Evet. Her şey nasip kısmet işte. Mesela bak hocam bunun şeyleri nasıl, kalibreleri?
Bak güzel.
Mesela şöyle.
Gayet iyi. İşte çok sık olduğu için yani biraz küçük ve arada bak dökme yapıyor.
Bak dökmeden ziyade kurumuş bile hocam.
Onları dolduramıyor. İşte dolduramıyor onların içini.
Aynı şeyde var. Ben mesela şu an kalibreleri büyük. Şurada da kurumuş.
Evet.
Acaba bu ikinci yapı çiçek açmadan şeyden falan olabilir.
Yani bitkinin gücü yani yettiği yere kadar. Onlara gücü yetmiyor.
Ha evet. Gücü yetmediği yerde bırakıyor hocam.
Yetmediği için onlara bırakıyor.
Yani zayıf olan gidiyor.
Bir kısmı düşüyor, bir kısmı da üzerinde buruşuyor. O şekilde kalıyor.
Evet.